Değerli arkadaşlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün domates çorbası yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Yarım kilo domates rubudan geçirdim. Bir kaşık unum var. Bir kaşık salçam var. Buharatım var. Bir fincan sütüm var. Bir bardak da soğuk suyum var. Yağımı ekledim. Önce onu kavuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz bir iki dakika kavursun onu. İki üç dakika bile onu kavurdu. kavurdum? Salça ekleyelim. Arafa ekleyelim. Ben şimdi tuz atmayacağım. Süt ekledim. ekleyeceğim onun için. Domatesi ekleyelim. Biraz domatesimiz pişti. Sosumuz da pişti. Şimdi bir bardak da soğuk su ekleyelim. kaynar suyu var ekleyelim. Pişmeyi bırakıyorum. Çorbamız pişti. Ben süt ekleyeceğim. kaynama gelsin. Çorbamız da pişti. Çok güzel oldu. Sonra tozunu da ben attım. Bir tas servis yapar. Bismillahirrahmanirrahim. biraz kaşar peyniri ekleyelim. Mumbar yaptım yanında, salata yaptım. Turşumuz var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.